Bak yayınımdan çık ve git. Bak git. Haydi. De haydi. Git.
Evet, İrem bıraktı TikTok'u, evet.
Sen burada şey yapanları falan şey yapsana, sessiz al. Salak salak yazanları, yok pik mi mik mi yazanları. Çekemeyenleri falan.
İrem bıraktı biliyor musun?
Neyi?
Sosyal medyayı. Benim en büyük destekçilerimden biri ilk bademci. Didemciğim var ya o. Eski adı Badem Sonsuz'du.
Biliyorum, biliyorum.
Yok sana demiyorum, çete yazıyorlar, onlara söylüyorum.
Biliyorum. Biliyorum. He he, pardon o zaman, özür özür. Ne o küfür abi?
Konuştum bugün.
Ben ödüyorum arkadaşlar küfür. Benim yayınıma geliyorsanız küfür edeceğimi göze alarak gelin.
Ederim.
Ben küfür ediyorum. Ben dayanamıyorum ya. Ediyorum o küfürü ben. Mod yapamam. Modlarım var şu an. İkisi de burada zaten. O yüzden olmaz. Ay bana küfür etsene, çok güzel ediyorum.
Yemin ediyorum Didem Allah üzerine teşekkür.
Ben senin o ananı, babanı, karını, kızını, hebeni, mebeni ne oldu etmeyeceğim ki. He, öyle gözünü açarsın. Etmeyeceğim küfür. Etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim.
Anne esnettiniz ha <laughs> yazmış biri.
Aşk yalanmış, sevda yalan.
Arkadaşlar
Bakın ben bir ara bu parfümü kullanıyordum, sonra bok gibi geldi.
parfüm kullanma.
Ama bu parfüm çok güzel bir parfüm.
Parfüm kullanma ya. Senin bir tane şeyin vardı.
Parfüm kullanmayı bile bilmiyorum. Ağzımın içine sıktım.
Senin bir tane şeyin vardı Fortis'te kalırken. <laughs> Parfüm gibi bir şeyim vardı. Nerede o? Kaybettin değil mi onu?
Deodorantım mı?
Deodorant değildi. Duş spreyi gibi bir şey. Ya duş spreyi diyorum. Vücut spreyiydi.
Tam duş spreyi işte. Duştan çıktıktan sonra sıkıyordum her yerime. Bitti.
Güzel kokuyordu o. Parfüm ben sevmiyorum bu arada. Parfüm bana çok yapay.